Esra Erol'da Fatih Aydın bulundu mu? Yaşıyor mu? Fatih Aydın'ın telefonunun son sinyal verdiği bölgelerde Esra Erol'da ekibi tarafından araştırmalar yapıldı. Bu araştırmalarda harabe bir ev bulundu ve incelemeler farklı bir boyuta taşındı. Ancak şu an itibarıyla Fatih Aydın'ın bulunup bulunmadığına veya hayatta olup olmadığına dair kesin bir bilgiye ulaşılamadı. Fatih Aydın olayının soruşturması sürüyor. Fatih Aydın'ın kayboluşuna ilişkin detaylar araştırılmaya devam ediyor. Polis ve program ekibinin işbirliğiyle yürütülen soruşturma, olayın net bir şekilde aydınlatılması için sürdürülüyor. Gizemli kayboluş Esra Erol'da sonuç buldu. Babasıyla yaşadığı tartışmanın ardından ortadan kaybolan Fatih Aydın, kapsamlı incelemelerle Esra Erol'da programında araştırılıyor. Aydın ailesi, olayla ilgili şüphelerle ilgili bazı ayrıntılarla birlikte dikkatleri üzerine çekiyor. 111 gün önce babası Mahmut Aydın ile yaşadığı tartışmanın ardından kaybolan Fatih Aydın, annesinin Esra Erol'da programına başvurmasıyla yeniden gündeme geldi. 7 Temmuz'dan bu yana haber alınamayan Aydın'ın kayboluşuna dair şüpheli ayrıntılar bulunurken, telefon kayıtlarının silindiği ve bazı bilgileri gizlediğine dair iddialar da öne sürülüyor. Aydın ailesiyle programa katılan Esra Erol, anne Rabia Aydın ve diğer aile üyelerine olayla ilgili bilgi saklayıp saklamadıklarını sordu ancak henüz somut bir cevap alamadı. Gizemli kayboluşla ilgili elde edilen yeni bilgiler ve Fatih Aydın'ın kayboluşunu aydınlatabilecek diğer kazanımlar programda adım adım sonuçlanıyor. 16 Ekim tarihli yayında canlı bağlantıyla programa katılan Esra Erol'da programının muhabiri, Gayrettepe Şube Müdürlüğü'nün önünde dünden beri burada hareketli dakikalar mevcut olduğu görüldü. Bugün Rabia Aydın ifadeye çağrıldı bilgisini aktardı. Aynı zamanda baba Mahmut Aydın'ın da ifadeye çağrılmasının nedeni olarak Fatih'le şiddetli bir tartışma yaşadığı ve ardından kaybolduğu iddiası ileri sürüldü. Muhabir, babanın açıklaması oldukça uzundu diyerek bilgileri ayrıntılı bir şekilde aktardı. Aydın ailesinin ikamet ettiği bölgeden yayına katılan bir muhabir, çarşamba günü saat 8-9 sıralarında bir kişinin Fatih Aydın'a benzediğini belirtti. Ancak kamera kayıtlarında Fatih'e ait bir kişinin kimliği tespit edilemedi. Ayrıca baba Mahmut Aydın'ın görüntüdeki kişinin net şekilde oğlu Fatih Aydın olduğunu söyledi. Ancak anne sorgusunda bu kişinin oğlu Fatih Aydın olmadığını ifadeleri etti.
ATV'nin sevilen programı Esra Erol'da 103 gündür kayıp olan Fatih Aydın aranıyor. Fatih'le ilgili Esra Erol'un bugünkü yayınında yeni bir gelişme yaşandı. Esra Erol'un programında gündeme gelen Fatih Aydın'ın 105 gün önce ortadan kaybolmasının ardından, hala onun hakkında bir bilgiye ulaşılamamış olması endişe yarattı. Ayrıca Fatih'le ilgili yasaklı madde kullandığına dair iddialar da söz konusu ancak bunu kanıtlayacak bir delil henüz bulunamadı. Fatih Aydın'a ne olduğu gizemini korurken şüpheli açıklamalarla birlikte herkesin gözü genç adamdan gelecek iyi haberde. Esra Erol'da oğlu kaybolan baba öyle bir şey söyledi ki stüdyo dondu. Esra Erol 11 saniye sonra cevap verdi. Fatih Aydın öldü mü yoksa bir başkası tarafından mı öldürüldü merak konusu oldu. Fatih, babası Mahmut Aydın ile yaşadığı bir tartışma sonrasında izini kaybettirmiş ve o günden beri kendisinden bir haber alınamamıştı.